Sessiz bir köşede, her şeyden uzak, meçhul yarınlara terk edilmişim. Dostluklar yalanmış, sevgiler tuzakmış, tuzak. Hayret yanılmışım, yalnızım şimdi. Oysa mutluluğunu hayal etmiştim. Gidenler unutulmuş, aşkları yalanmış, yalan. Güneşin doğuşu batışı farksız, nasıl yaşanırsa yaşarım ben aşksız. Güneşin doğuşu batışı farksız, nasıl yaşanırsa yaşarım ben aşksız. Demir attım yalnızlığa, biri hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede? Demir attım yalnızlığa, biri hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede? Şöyle bir düşünüp her şeyi bir yeniden, neden anıları bitirmeyişim? Yalanmış sevgiler, kalbimden uzakmış uzak. Boşa beklemişim, Yollara bakıp kurak topraklara umutlar ekmişim, arzular avuttu, gördüğüm hayalmiş hayal. Güneşin doğuşu batışı farksız, nasıl yaşanırsa yaşarım ben aşksız. Güneşin doğuşu batışı farksız, nasıl yaşanırsa yaşarım ben aşksız. Demir attım yalnızlığa, biri hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede? Demir attım yalnızlığa, biri hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede? Teşekkür ederim.
Hayır, dur, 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 dur. Dur, hiçbir yere gitme.
Tamam.
Hadi bakalım beylere iş düştü. Şimdi biraz emrivaki fakat bu kadar güzel bir hanımefendinin ellerinden tutma şansı sana verildi.
Tabii.
Sen şimdi buradan güzel güzel inersin aşağıya. Ebru hanımefendi bizi kırmaz. Bu sahnemize gelir efendim. Haliç Kongre Merkezi'ndeki canlı yayınımız devam ediyor. Ebru Gündeş hanımefendi bizi kırmıyor. Ve herhalde alkışlar gelirse şöyle bir iki dizi beraber söylerler. Gel gel. Hoş geldiniz.
Hakikaten sürpriz oldu yani.
Evet.
Hakikaten sürpriz. Efendim iyi akşamlar.
Sen
İyi akşamlar. Benim için hakikaten çok sürpriz oldu ve çok güzel söylüyor. Çok güzel söylüyorsun.
beğendiniz.
Ağzına
Biraz
Teşekkür ederim.
sağlık.
torpil gibi oldu ama neyse. Şöyle biraz yaklaşalım. Ve şurada ne olur Ebru Hanım, siz biz hiç kimseyi kırmazsınız, bizi de kırmazsınız. Şöyle çıplak sesle bir beraber söyleseniz.
Söyle bakalım. Demir attımı söyle.
Demir attım yalnızlığa, bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerin izinde.
Beşi.
Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede? Demir attım yalnızlığa, bir hasret denizinde. Ve şimdi hayallerim o günlerin izinde. Yüreğimde duygular, ümitlerim nerede?
Çok teşekkür ediyorum. Bravo. Bravo.
Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Kaç yaşındasın?
Teşekkür ederim. Ben on üç.
on üç. İyi, ben de senden, hani bu şarkıyı söylediğimde ben de senden dört yaş büyüktüm. on yedi yaşındaydım. Ee, inşallah belki sen de söylersin sonra, çünkü sesin güzel gözüküyor bence. Evet.
Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Çok yani hakikaten de.
Teşekkür ederim.
Bence çok şanslı.
Teşekkür ederim.
Çok çok şanslı bence.
Teşekkür ederim.
Hani yarışma bir yana, ben Azerbaycan'dan geleceğim. Ebru Gündeş'i çok seveceğim. Bu yaşta olacağım. Bu kadar heyecanlı, bu kadar canlı yayın, bu kadar e, stüdyo, Türkçe filan. Yani bu büyük bir şans.
Süper bir şey.
Sizi kırmadığınız için defalarca e, tebrik ediyorum. Teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Evet.
Teşekkürler. Sağ olun. Teşekkür.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim Gülizar Ferecova'yı uğurladıktan sonra şimdi yine bir genç kızımız gelecek. Kırgızistan'dan gelecek.